Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle insanlık tarihinin belki de çok uzun zamandır cevaplayamadığı ve sormaya devam ettiği bir soruyu cevaplayacağız. Boyu mu yoksa işlevi mi? En uzun Beyblade'lerle en kısa Beyblade'lerin kapışması olacak. Bakalım uzunlar mı, boyu mu, kısalar mı yoksa işlevi mi kazanacak? Sizce hangisi kazanacak? Şu an videoyu durdurup bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Hem de videoyu durdurmuşken bir de like atarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce boyu mu yoksa işlevi mi? Bakalım hangisi kazanacak. Normalde şöyle Anubis aslında en kısa Beyblade'lerden bir tanesi. Fakat bunun performansı herhangi bir şekilde gösterilmiyor arkadaşlar bu sahada. Şöyle size örnek olsun diye atıyorum. Normal döner burada da yani. Neyse arkadaşlar, bu Beyblade genelde böyle sahanın etrafına demiri değdiği için performans gösteremiyor. O yüzden bunu en kısaları almadım yani, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çarktan seçeceğiz Beyblade'imizi. Telefon biraz kasıyor, <laughs> kusura bakmayın. Öncelikle Raygil şu şekilde arkadaşlar. Raygil'i göstereyim. Performans ucu böyle atak türü bir Beyblade olarak geçiyor. İlk olarak Raygil seçildi. Şimdi onun rakibini seçiyoruz uzunlardan. Bakalım 4 karşılaşma olacak. Hangisi kazanacak? Evet, Raygil ile Beat Lynx eşleşti arkadaşlar. Beat Lynx'i de şöyle göstereyim. En uzun modunda olacak. Bu şekilde Raygil ile kapışacak. Onların arasından 2 puan alan kazanmış olacak. Ve atıyorum Beat Lynx kazandı. Uzunlara 1 puan gelmiş olacak. Bu şekilde. Şimdi kısalardan yine bir tane daha seçiyoruz. Bakalım hangisi gelecek. Screw mü? Herculeo geldi arkadaşlar. Raygil'in kardeşi Herculeo. Bu şekilde boyu. Epey kısa bir Beyblade. İkinci olarak bu geldi. Şimdi uzunlardan ona bir rakip seçiyoruz. Dönüyor arkadaşlar. Dediğim gibi biraz kasıyor. Sagittario. Evet. Flash Sagittario geldi arkadaşlar. Bu şekilde görüntüsü. Böyle defans türü Beyblade. Şimdi kısalardan son Beyblade'imizi seçiyoruz. Zaten diğeri kalmış olacak yani. Bakalım. Evet. Lightning L-Drago geldi. Bu şekilde arkadaşlar. Lightning L-Drago. O da epey kısa bir Beyblade. Bu şekilde. Şimdi onun uzun rakibini buluyoruz. Bakalım hangisi. Kalan da zaten Screw Capricorn'la eşleşecek. Evet. Duo Uranüs. Duo Uranüs geldi. Bu şekilde. Bunu da arkadaşlar yeni aldım. Kutu açılımını izleyebilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir performansı vardı. Burada da öyle olacaktır. Umuyorum ki. Ve geriye 2 Beyblade kaldı. Uzunlardan Flame Byxis böyle görünüyor.
Kısalarda ise Screw Capricorn, o da böyle görünüyor. Bu iki Beyblade. Eşleşmeler tamam arkadaşlar. İlk olarak şöyle bunları kenara çekiyorum ve Raygil kısalardan Raygil, uzunlardan Beat Lynx'in kapışmasını yapacağız. Dediğim gibi 2 puan alan kazanacak. Kazanan da takımına 1 puan getirmiş olacak. Bakalım hangisi kazanacak. Dediğim gibi sizin tahmininiz hangisi ise yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara inerken bir de like atmayı unutmayın. Bu kadar. Şimdi karşılaşmaya geçebiliriz. 3, 2, 1. Gerçekten boy farkını görüyorsunuz. Yanında çocuğu gibi kaldı. Atak türü olarak geçiyor ama yani çok fazla böyle saldırı yapmıyor arkadaşlar Raygil. Tıpkı Striker'da olduğu gibi. Blitz ve Right Striker'da olduğu gibi. Çok garip bir demir sesi geliyor bu arada. Normalde karşılaşma böyle demir sesi gelmez. Beat Lynx gerçekten çok garip bir şekilde kazandı. Ben beklemiyordum. İkinci tur. Gördüğünüz gibi Raygil'in tutunması çok iyi. Raygil hangi Beyblade bu arada? Hemen onu da anlatayım. İncelemesini çektim ama ne zaman attım bilmiyorum. Belki attım, belki atmadım. Raygil Brezilya takımındaki en büyük Beyblade. Abi bu kadar. Alttan saldırılarla Blitz'in Blitz diyorum ya. Beat Lynx'in dengesini bozuyor Raygil. Şu an direkt performans ucuna saldırdı. Spintre'yi de geçin. Performans ucuna vurdu yani. Yine durmaya çok yaklaştı ama hangisi kazanacak? Bu sefer Raygil kazanıyor ve 1-1 oldu skor. Üçüncü tur. Gördüğünüz gibi çok sabit dönebiliyor Raygil. Ve saldırıya da geçti. Alttan girerek dengesini iyice bozdu Beat Lynx'in. Gördüğünüz gibi zıplamaya başladı. Ama Beat Lynx kazanıyor ve uzunlar takımına bir puanı getiriyor arkadaşlar. Raygil maalesef kaybetti. Şimdi sıradaki karşılaşma Sagittario vs Herculeo arasında. Bakalım abisinin intikamını alabilecek mi Herculeo? Uzunlar 1, kısalar 0. İkinci tura geçiyoruz. Daha net bir atak türü Herculeo. Gördüğünüz gibi kısa olduğu için demiri kenarlara takıldı ve kaybetti. 1-0 Sagittario önde. İkinci tur. Oo, mükemmel bir vuruş. Ve 1-1 yaptı skoru. Gerçekten karşılaşma çok hızlı bitti. Üçüncü tur.
Of. Zıplaya zıplaya yendi Herculio'yu. Sagittario. Ve uzunlara bir puan daha geldi. Uzunlar 2 puan da aldığı için artık buradan sonra kaybetmeyecekler. Şimdi 3. karşılaşmaya geçiyoruz. Lightning L-Drago vs Duo Uranus arasında olacak. 3, 2, 1. Çok iyi dengesini bozdu Duo Uranus'un. Bakalım kısalar en azından bir beraberlik alabilirler. 2 puan alırlarsa. Duo Uranus dengesini iyi toparladı yine. Ama Lightning L-Drago kaybetti ve 1-0 Duo Uranus önde. İkinci tur. Lightning saldırıya geçti ama evet, güzel vuruyor ama dengeyi tam bozamadı Duo Uranus'taki. En azından demir seviyesini kendi seviyesine indirebildi. Ve bu sayede dönüşüne hız katabiliyor. Duo Uranus iyice yavaşladı bu arada. Lightning de öyle. Duo Uranus kazanıyor. 2-0 yapıyor. Uzunlara 3. puanı getiriyor. Lightning maalesef tüm çabasına rağmen kaybetti. Evet arkadaşlar, eğer videoyu buraya kadar izlerken eğlendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Şimdi dördüncü ve son karşılaşma Flame Byxis vs Screw Capricorn arasında. 3, 2, 1. Screw Capricorn iyi vuruyor ama Spintre'ye vurduğu için ağır bir darbe yapamıyor. Gördüğünüz gibi boyu yetmiyor yani. Ve Flame Byxis kazanacak sanırım. 1-0 öne geçti. İkinci tur. Fırla. Güzel bir vuruş. Yani şunları demirine vursa var ya, ağlatır Flame Byxis de. Demire denk geldi. Ona rağmen sahanın dışına attı ve bir puan aldı. 1-1 oldu skor. Üçüncü ve son karşılaşma. Çok iyi. Çok iyi. Bir de şansı yerinde olsa var ya. Yok. Yani Flame'in de dengesi bozulmayacağı tuttu. Sanırım Screw Capricorn kazanamayacak.
Boyu mu, işlevi mi sorusuna cevabımızı aldık gibi artık. İkisi de sadece dönüşe kaldı. Ve Flame Byxis kazanıyor. Skor 2-1 oldu. Screw Capricorn da eleniyor. Evet, 4 Beyblade kazandı. 4'ü de uzun Beyblade'ler. Arkadaşlar, boyu mu işlevi mi sorusuna bence bize çok net bir cevap verdi bu Beyblade kapışması. Evet arkadaşlar, videoyu çok ufak bölüyorum size çünkü bir şey söylemem gerekiyor. Çok önemli. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz Beyblade'lere ve çok daha fazlasına sahip olmak için katıl çekilişine üye olabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir sürü Takara Tomy Beyblade'ler var. Ve bundan daha fazlası da var. Sadece buraya bu kadar sığdığı için bu kadarını koydum. Yoksa daha fazlası var yani, emin olabilirsiniz. Bunlardan birini kazanmak istiyorsanız arkadaşlar tek yapmanız gereken kanala katıl kısmından üye olmak. Kanala katıl kısmından üye olduktan sonra ayın 8'inde yapılan çekilişe katılmış oluyorsunuz. Şöyle ekrana koydum şu an. Oradaki tablodan hangi üyelikten kaç tane çekiliş hakkı tanımlanıyor size, ona bakabilirsiniz. Ondan sonra siz kendi bütçenize göre herhangi bir üyeliği alabilirsiniz. Dediğim gibi Temmuz'un 8'inde çekiliş açıklanacak. Çekilişin sonucunda da size istediğiniz bir tane Takara Tomy Beyblade'i sıfır şekilde sipariş edeceğim. AliExpress'ten sizin adınıza sıfır şekilde sipariş edilecek. Çekilişin tüm şartı bu. Kanala üye olmak ve ondan sonra buradaki gibi sıfır kapalı kutu Takara Tomy bir Beyblade'i kazanmak. Hepinize bol şanslar diliyorum. Demek ki neymiş? Boyu önemliymiş arkadaşlar. Eğer alacaksanız uzunluğunu almanız lazım. Yani Beyblade'in Beyblade uzun olmalıymış demek ki yani gördüğünüz gibi. Tabii kısalara karşı böyle orta boylu Beyblade'lere karşı kapıştırayım mı? Mesela Twisted Tempo, mesela Diablo Nemesis gibi orta boylu Beyblade'lere karşı da bakalım uzunlar nasıl bir performans sergileyecekler. Böyle bir kapışma olsun ister misiniz? İsterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve videoyu izlerken eğlendiyseniz like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bu kadar. Benim başka bir isteğim yok. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Video bitti. Hepinize güle güle.